Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2 dakika. Bugün sizlerle Granny şeyin hepsinin outfit'ini göstereceğim arkadaşlar. Bunu gösterirsek oyununuz daha mı keyifli olabilir. Çünkü böyle hani sizi yakalıyor ya da oynamaya korkuyorsunuz ya. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki outfit yazıyorsunuz arkadaşlar. Dokunuyorsunuz. Dur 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 dur. Yanlış şeye dokundum. Outfit'e dokunuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk site Team Outfit diye bir site var. Neyse, bunları sonra bakarım ben arkadaşlar. 2 dakika siz. Neyse arkadaşlar, hemen Team Outfit'e giriyoruz. Şimdi tam burada what the fuck? Arkadaşlar, nereye gittim ya? Neyse arkadaşlar, telefonda bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Outfit'e giriyoruz. Team Outfit Home. Girdim. Bak arkadaşlar, şimdi burası var ya. Hiç bakmıyorsunuz. Bakın şurada Home'nin yanında bir şey var ya. Buna dokunuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bakın burada istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi size hemen göstereceğim. Aslında yapabilirsiniz. Dokundum mesela. Bak bunları kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz. Bak burada indir çıkıyor. İndire dokunuyorsunuz. İndir diyorsunuz. İndirilme listesine yani üstten çıkıyor arkadaşlar. Buradan indirebiliyorsun. Neyse arkadaşlar, ben indirmiştim. Çok sıkılmıştım. Dur. Böyle bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer 10 abone gelirse çok güzel bir canlı yayın yapacağım. Arkadaşlar ben birazcık şey yapamıyorum. Bazı düşüncelerimi yapamıyorum. Tüm oyunlardan oynayacağız, gireceğiz. Ondan sonra Discord sunucum var arkadaşlar. Dur, Discord sunucumu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, buradan bana katılıp istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Mete iki tane arkadaşım var benim. Dur dur. Ben onlara bir gireyim. Ne yapıyorlar? Buradan sesli arama, görüntülü arama, mesaj falan atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Discord akıcısı durun arkadaşlar. Discord'um böyle arkadaşlar benim.
Şöyle hemen şey yapayım. Bu arada adam Ramazan arkadaşlar. Bir tane video çektim. Ben orada yanlış yapmışım. Herkese gönderdim şu an ben bunu. Bunu da duraklatak. Burada. Bunu duraklatalım. Böyle arkadaşlar böylelikle şey yapabilirsiniz. Şu anlık ben çok iyi bir bilgim yok arkadaşlar işte ben. Buradan falan yapıyorum. Öf. Artık arkadaşlar short izleyenler short yapan kişi ki bence arkadaşlar şey yapmış. Kafasına don geçirip oradan düşürmüş. Bu ne? Bismillah. Neyse arkadaşlar böylelikle şey yapıyoruz arkadaşlar. Eğer abone olup like atarsanız size kek yapacağım. Kek çok kolay bir şey olabilir ama ben yani bu kadar şey yapıyorum. Bu arada Iron Golem kral yok. Başka kral yoktur. Şuradan hemen şeylerimize bakıp kapatacağım bak. RS kanalı arkadaşlar. RS videoların şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Neyse görüşürüz.